Selam arkadaşlar. Bu videoda animasyonlu duvar kağıdını nasıl yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bilgisayarınızın ekranına animasyonlu duvar kağıdını çok kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Arama kısmına girip Microsoft Store yazıyorum. Zaten direkt çıktı. Microsoft Store çıktıktan sonra yukarıya search kısmına Lively Wallpaper yazıyorum. Bu uygulama ile animasyonlu duvar kağıtlarını ekranınıza ekleyebilirsiniz. Ücretsiz bir uygulamadır. İlk önce indiriyorsunuz. Ben indirmiştim. Şimdi açıyorum. Açılmasını bekliyorum. Evet, şu anda açıldı. Görmüş olduğunuz gibi bu zaten animasyonlu duvar kağıdı uygulaması. Buradan istediğiniz bir duvar kağıdını seçebilirsiniz. Özgürsünüz. Hepsi ücretsiz. Tamamen size kalmış. Şimdi ben bir tane seçeceğim. Şöyle şekilli şukullu, yanarlı dönerli bir duvar kağıdı seçtim. Animasyonlu. Mouse'u nereye kaydırırsam o tarafa ışıklar saçıyor. Dumanlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi gayet şık. Değiştirelim. Bir de şöyle değişik bir tane var. Görmüş olduğunuz gibi periyodik cetvel var. Üzerine geldiğimde sanki tıklıyormuşum gibi bir izlenim veriyor. Aslında tıklıyorum da. Böyle şekilli şukulu duvar kağıtları var arkadaşlar. Size tek tek inceleyebilirsiniz. Beğendiğiniz varsa onu kullanabilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.